Lay la lay la lay la lay, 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 lay la lay la lay la lay. Bir silah almışsınız, çıkmışsınız siz daha, köpek ordusu gibi gezin lan oralarda. Elbet çıkacaksınız siz bizim karşımıza, leşinizi serecek Türk askeri orada. Bu dava bitmeyecek, gün gelip devran dönecek. O zaman leşinizi kurtlar kuşlar yiyecek. Mezarınız olmayacak, bunu herkes görecek. Türk askeri o anda bir daha sevilecek. Senin neyine ulan askere ateş etmek, analarımın yüreğini yakıp da kül etmek. Bu nefretimiz inan ölene kadar sürecek. Şanlı Türk bayrağım bak göklerden inmeyecek. Satırları yazarken gözlerim doldu benim. Mehmetçiklerimize fedadır bak gençliğim. Şehitlerin hesabı sorulacak bilirim. Vatan borcumsa eğer ölüme de giderim. İnanın kardeşlerim, Kürt Türk ayırt edilmez. Hepimiz kardeşiz biz, bunu kimse çözemez. Bildiğim tek bir şey var, bunu köpekler bilmez. Şehitler asla ölmez, vatanım hiç bölünmez. Lay la lay la lay la lay, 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 lay la lay la lay la lay.